Devam etti Allah'ımız. Onlar ateşe çağırırlar. Onlar kim? Etrafında her şeyi dünya yargılarıyla yargılayanlar. Dü- dünyevi insanların, burayı geçici olmayan, kalıcı bir yer gibi düşünen insanların bakış açısıyla yargılayanlar. Her şeyi böyle değerlendirilir. Bunlar nereye çağırır bizi? Ateşe çağırır. Allah ne buyurdu, Resulullah ne emretti? Bunlara bakmaz. Bunların tek baktığı bir şey var. Nasıl bu dünyada altmış yetmiş yıllık ömrümüzü daha rahat yaşayabiliriz? Kardeşim, sen de herkes gibi işe gidiyorsun. Sen de herkes gibi çalışıyorsun. Herkes gibi kazanıyorsun. Herkes gibi evine dönüyorsun. Akşam yemeğini yiyorsun. Sabahleyin yine kalkıyorsun, yine işe gidiyorsun. Sen bütün bu işleri yapan yığınlarla berabersin. Senin bunlardan bir farkın olması lazım. Sen Müslümansın. Şu Allah'ın dini için, şu Allah'ın kitabı için küçük bir gayretin yoksa bu dünya hayatında bu sözüm ağrına gidecek. Sen boş bir adamsın. Ot gibi geldin, saman gibi gideceksin. Ama hocam ben namaz kılıyorum, ben oruç tutuyorum. Ben bunlardan bahsetmiyorum. Bunlar senin Allah'a olan borcun zaten. Bunları yapmak zorundasın. Tıpkı ailene olan borcun gibi hanımına bakmak zorunda mısın? Sen kimseye övünüyor musun? Ya ben hanımın bütün ihtiyaçlarını karşılıyorum ya. Ne kadar hayırlı bir adamım. Evlendiğin zaman bu senin vazifen zaten. Kimseye övünüyor musun? Ben çocuklarımın bütün ihtiyaçlarını ben karşılarım. Ben çok hayırlı bir adamım. Övünemezsin. Bu senin vazifen. Namaz da bunun gibidir. Allah seni bu dünyaya getirdi mi? El, ayak, göz, kulak, akıl verdi mi? Verdi. Senin vazifelerin var. Namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, hacca gideceksin, zekat vereceksin. Bu son ikisi paraya bağlıdır. Mali durumun yerindeyse yaparsın. Bunları yaptığın için gururlanamazsın. Çünkü vazifen. Yapmak zorunda olduğun bunların dışında bir şey var. Şu Allah'ın dini yücelsin diye aksiyonda bulunmak zorundasın. Müslüman. Aksiyon yapmak zorundasın. Rahmetli Erbakan Hoca'nın bir sözü var. İnsanlar bana diyorlar ki Kur'an'ı oku. Ben oturup Kur'an okuduğum zaman da Kur'an bana diyor ki kalk ve cihad et. İnsanlar diyor ki otur ve Kur'an oku. Kur'an diyor ki kalk ve cihad et. Ben insanlara göre mi yaşamalıyım yoksa Allah'ın kitabına göre mi? Kalk ve cihad et ne demektir? Cihat iki türlüdür. Savaş zamanında kılıçla, mızrakla, kurşunla, kanga, kanla, İHA'yla, tankla, topla. Barış zamanında neyle? Kelamla, kalemle, sohbet meclisleriyle, ilimle, davetle, tebliğ ile yapacaksın. Allah'ın dini için bir şeyler yapacaksın kardeşim. Yoksa yığınlardan bir farkın kalmaz. kalmaz. Kahve köşelerindeki, mahallenin köşesinde on on beş tane gencin oturup içki içtiği, birbirlerine küfür ettiği, gıybetler yaptığı, sokaktan geçen kadınlara baktığı o yığınlardan hiçbir farkın kalmaz. Farkın olduğunu Allah'a ispat edeceksin.
Allah'ımız devam etti. Onlar sizi ateşe çağırırlar. Allah ise izniyle cennete ve bağışlanmaya çağırır. Onlar ateşe çağırıyor. Gel beraber ateşe gidelim diyor. Azabım hafiflesin. Halbuki böyle bir şey yok. Odunun miktarı ne kadar fazlaysa ateşin miktarı da o kadar fazla olur. Allah nereye çağırıyor? Bir, cennete, iki, bağışlanmaya. Tertemiz olacaksın. Çünkü cennete pisler giremezler. Ancak temiz olanlar girebilirler. Allah seni temiz olmaya çağırıyor. O insanlara ayetlerini açıklar ki öğüt alıp düşünsünler. İşte böyle detaylı bir şekilde Allah'ımız bize ayetlerini bildiriyor ki biz okuyup işittiğimiz zaman öğüt alalım, üzerine tefekkür edelim, o orada kalmasın. Anladığımız, öğrendiğimiz bilgileri hayatımıza monte edelim. Hayatına monte etmediği zaman o bilgi boştur. Kullanmadığın zaman o araba boştur. Kapının önünde son model bir arabam var ama kullanmıyorsun. Araba iki senedir orada yatıyor. Var mı faydası? Tam aksine vergisi var. Vergisi var, bakımı var. Kullanmıyorsun, araba yatıyor. Vergi ve bakım durmuyor. Bunlara devamlı para vermek zorundasın. İlmi öğrendikten sonra kullanmadığın zaman, yerine getirmediğin zaman hesabı vardır, vebali vardır. İlmin vebali nedir? Bir, yaşamaktır. İki, öğrendiğini, anladığını etrafındaki insanlara ücretsiz bir şekilde tıpkı peygamberler gibi aktarmaktır. Hiçbir şey talep etmeyeceksin. Senin peygamberin bir kuruş talep etmedi. Sen de talep edemezsin. Şu halde insanlara faydalı olmak için çalışmamız gerekiyor kardeşler. Yığınlardan bazı farklarımız olduğunu ispat etmemiz.